Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz kıymetli dostlar. Muhteşem bir video olacak bu, çünkü Doğuş Otomotiv'den arkadaşlar biz temettü ödemesini aldık. Ee, Ziraat Yatırım'da e, bana temettü ödemesini yaptığına dair mesaj geldi. Onu da kapak resmi yapacağım, oraya koyacağım, kapakta görürsünüz. Şimdi arkadaşlar temettü yatırımcılığının önemi gerçekten çok büyük. Ee, Doğuş Otomotiv gibi, Tüpraş gibi böyle köklü firmalara, İş Yatırım gibi e, köklü firmalara arkadaşlar biz ne yapıyoruz? E, temettülerinden faydalanmak amacıyla sürekli yatırımlar yapıyoruz. E, ve bu hisselerden arkadaşlar şirketlerin kar payı dağıtımlarından da faydalanmaya çalışıyoruz. Ve ben bunları da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten hani bunun e, balını kaymağını gerçekten yiyeceksiniz. Gerçekten çok keyif alacaksınız. Temettü yatırımcılığı gerçekten çok